Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Evet, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Evet, şimdi değerli izleyicilerimiz, videomuzun konusu Kurban Bayramı ile ilgili sloganlar. Kurban Bayramı sloganları başlıyor. Evet, bu sloganları sonuna kadar dinleyelim. Sizin de sloganlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Müminler huzur bulsun. Kes kurbanı, kutla bayramı. Kurban keseriz, Allah'ın emridir biliriz. Kurban Bayramı iç çayları. Keseriz kurbanı, yeriz kavurmayı. Kurban Bayramı çocuklara harçlık verir dayıları. Kurban Bayramı'nda akraba ziyareti, ne diyorsun Hilmi? Kurban Bayramı'nda mezarlık ziyareti, Fatiha yollarız demi? Kurban kesmek Allah'ın emri, teslim ol fikri. Kurban Bayramı elektrik kesildi, adamı hasta etmeyin şimdi. İbadet bilinciyle kurbanını kes, sevaplar gelsin tez. Kurban ibadeti takvanın sembolü, tamam mı gülü? Kurban Allah'ın emrine kayıtsız şartsız teslim olmaktır. Bunu anla, konuşmadırdır. Kurban Allah'ın nimetlerine şükürdür. Adamı güldür, helal sana müdür. Kurban toplumsal yardımlaşmadır. Haydi gidelim Hızır. Arabalar vızır vızır. Kurban Bayramı'nda trafiğe dikkat edelim. Müminleri sevindirelim. Kurban insandaki saldırganlığı terbiye eder. Kaybol buradan aziz peder. Kurban canın manevi sigortası, faydalıdır etin kırmızısı. Kurban yerine para versek olmaz. Ne diyor bu safinaz? Yapma bak caz. Kurban ibadetinin hikmeti öğrenmeli birileri. Bayramda şeker sağlığımı bozar. Dana eti kıyma, helal olsun kıyma dana. Evet değerli izleyicilerimiz, sloganlarımız bu kadardı. Bir başka sloganlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.